Motorcu Muhabbetinden herkese merhaba.
Motorcu muhabbetinden merhaba. Yurt dışı seyahatim bitti. Ülkeye geri döndüm. Ee, bıraktığımda biraz kar yağıyordu, çamurluydu, yağmurluydu. Ancak şu anda hava biraz daha güzel. Biraz daha güzel olmasına rağmen hala bayağı soğuk. Hala çığ var, hala don var sabahları. Böyle e, bir içiniz ürperiyor. Yapacak bir şey yok ama daha yaza gelmedik, daha bahara bile gelmedik. Gelince daha mutlu olacağız motorcular olarak. Şimdi bugün neyle ilgili konuşmak istiyorum? Bugün e, R S Corsa ile ilgili konuşmak istiyorum. M T R S Corsa ile konuşmak istiyorum, ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü şu anda altındaki motorda takılı. Bununla ilgili yorumlarımı size aktarayım. Çünkü bir merak eden çok fazla arkadaş vardı. Henüz kullanmamıştım bu şeyi, R S Corsa'yı. Ee, ilk kullanışım oluyor şu anda. Taktırdıktan sonra. Performansını size aktarmak istiyorum. Şimdi M T altmış R S Corsa bildiğiniz gibi ya da bilmediğiniz gibi üstünde dişler bulunduran bir lastik. Yani kimileri buna enduro lastiği diyor, kimileri buna cross lastiği diyor. Evet, o şekilde gözüküyor, doğru, çünkü dişleri bayağı büyük. Ee, ama kesinlikle asfalt performansından ödün vermeyerek yapıyor bunu. Nasıl yapıyor hiçbir fikrim yok. Ve Pirelli teknolojisi. Bildiğiniz üzere bende ee, şey var. Ee, Rosso Corsa var. Hafif yüzde elli pist yüzde elli yol alan versiyondan. Gayet de memnunum Rosso Corsa'dan. İşte buna da M T altmış R S Corsa taktık çünkü yüz altmış olarak güzel bir lastik olduğu söyleniyordu. Ve test ediyoruz şu anda. Asfalt performansı gayet güzel. Frenleme mesafesi yani orijinal lastiğinden sonra bayağı yarı yarıya düştü diyebilirim. Zank diye freni bastım mı hiç kaymadan, hiç sallamadan, hiçbir şey yapmadan alet duruyor. Virajlarda istediğim gibi yatırabiliyorum aleti. Hiçbir şekilde salma problemi yok. Ne arkadan ne önden. O yüzden yani şu ana kadar bir yarım saatlik bir test yapmış oldum sayılır. Gayet memnunum. Ancak biraz daha açıyı daralttığımda virajlarda ne olacak pek bir fikrim yok şu anda. O yüzden piste çıkarmak kesinlikle istiyorum bu lastiği. Merak ediyorum pist performansını çünkü asfaltta bu kadar güzel tutan bir lastiğin pistte eminim performansı çok iyi olacaktır. Ee, onu da gördükten sonra size çok çok daha iyi bir yorum yapabilirim. Hafif toprağa girdim ben bu lastikle. Gazı açtığınız sürece hiçbir problem yok. Biliyorsunuz crosslarda e, ön lastik e, ve ön fren o kadar da şey değil. E, güvenmeniz gereken yer değil. Arka lastik özellikle, çünkü güç arkada. Gaza bastığınızda da arkadan bir itiş sağlıyor. Freni de arka ile kullandığınızda daha çok e, faydalı bir frenleme yapmış olabiliyorsunuz. Ön frenin kayma riski çok yüksek oluyor. O yüzden gaza bastığınız sürece İşte hafif driftli, hafif tekerli, çok zevkli bir toprak e, deneyimi oldu. Toprakta da yüzde yüz veriyorum. Asfaltta da yüzde yüz veriyorum bu lastiği. Toprakta da yüzde yüz veriyorum. Yo şeyi bayağı yumuşak. Ee, lastiğin hamuru. Bu sayede de tırnaklar olmasına rağmen asfaltta çok güzel tutuyor. Özellikle yüz altmış lastik kullanan arkadaşlar için öneriliyor bu. Bunun yüz sekseni var mı bilmiyorum. Ama olmaması lazım çünkü ben Fuat abiyle konuştuğumda yüz seksen olsaydı alacaktım demişti. Ama yüz sekseni maalesef yok. Aldığım bilgiye göre. yüz altmış var. yüz altmış kullanan motorlar da genelde orta sınıf motorlar oluyor. Orta sınıf motorlar için de kesinlikle tavsiye ediyorum bu lastiği. Alın, kullanın. Gayet yani hafif toprağa gireceğim ben, uzun yol yapacağım, asfaltta da güzel performans istiyorum falan diyorsanız tavsiye edebileceğim çok güzel bir lastik. Onun dışında Rosso iki de kullandım daha önce. Şimdi Rosso iki, M T altmış R S Corsa ve Rosso Corsa, değil mi? Rosso Corsa'ydı o, evet. Rosso Corsa kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ettiğim lastikler. Yani ben çok beğendim. Gözünüz kapalı alabilirsiniz diyebilirim. Ama yine bakın ne yapacaksanız. Kararınızı ona göre verin. iki yüz elli C B R'ınız varsa Corsa ikiyi tercih edebilirsiniz. Efendime söyleyeyim, ee, Süper Sport'unuz varsa Rosso Corsa'yı tercih edebilirsiniz. yüz altmışlık orta sınıf bir motorunuz varsa da M T altmış R S Corsa kesinlikle tercih edebileceğiniz motor şeyler, lastikler. Diğer markaları pek kullanma şansım olmadı. O yüzden pek bir bilgim yok o markalarla ilgili. Soran arkadaşlara şimdiden kusura bakmayın diyorum. Hani bilgim olsa onlarla da ilgili belki yorum yapabilirim ancak henüz kullanma şansım olmadı. Olunca kesinlikle ve kesinlikle kullanacağım ve yorumlarımı size aktaracağım. Bu videoyu M T altmış R S Corsa'ya adamak istiyorum. Çünkü gerçekten merak ediyordum nasıl bir şey olduğunu. Ve yüzde yüz approved derler buna. Kesinlikle öneriyorum. Düşünen arkadaşlar da varsa alın, takın, eğlencenize bakın. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Motorcu muhabbetinden bugünlük de bu kadar diyelim. Daha sonra tekrardan görüşmek üzere. Ha, bu arada beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Yoksa bu kanal bu kadar gelişmezdi. Ve bu da sizin sayenizde oldu tabi. Bunun dışında size çok büyük bir tavsiyem var.
Dünyada sadece Japon malı motor alınır diye bir şey yok.
Motovlog kanallarını illaki tav- takip ediyorsunuzdur.
Kore malı da alınır, Çin malı da alınır. Yani maddi durumunuz yoksa motor kullanmayın diyemem kimseye.
Bu takip ettiğiniz kanallarda neyi beğenip neyi beğenmediğinizi yazın.
O benim şeyim değil. Yani ne hakkımdır ne de söyleyebileceğim bir şeydir prensip meselesi olarak.
Mesela ben e, bu motovlog işine başlamadan önce yaklaşık bir iki sene boyunca çok
Ama söylemem gereken bir şey var. Aldığınız